Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Göztepe var. Göztepe takımıyla ilgili aldığımız, topladığımız son bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Daha önce yine bu sezon başında da yapmıştık. Yine 1-2 hafta önce tekrar bir Göztepe toparlaması yapmıştık Trabzonspor maçının ardından. Şimdi Gaziantep maçı sonrası ki mağlup biten Gaziantep maçı sonrası Konyaspor'u son dakikalarda yenmişti. Bu da bir gelenek haline geldi Göztepe için. Biraz o bilgileri sizlerle paylaşacağız. Göztepe'nin yükselişi devam ediyor. Hem ligdeki yükselişi hem de sonuçlara yansıyan yükselişi devam ediyor. Göztepe videolarına sizler ilgi gösterirseniz ben de topladığım bilgileri size bir paket halinde sunmaya çalışacağım. Göztepe Konyaspor'u 2-0 mağlup etti ve Göztepe'nin iç sahada yenilmezlik serisi 18 maça çıktı. 14 galibiyeti, 4 beraberliği var ki gerçekten çok çok olumlu bir sonuç. Tabii tribünler doldu. Biraz sonra istatistikleri vereceğim. Yani ligin genel 12. haftasının istatistiklerini verince Göztepe'nin taraftar katkısının ne kadar büyük olduğunu sizler de göreceksiniz. En son 4 Kasım 2023'te yenildi. Aradan geçen sürenin tam 373 gün olduğunu söylememiz gerekiyor. Yani bu da gerçekten çok büyük bir başarı. Geçen sene 1. Lig'den bu yana Göztepe'nin mağlup olmadığını iç sahada net bir şekilde gözlemliyoruz. İç saha açısından da bir rekoru var. Ondan da bahsedeceğim. Göztepe'nin uzatmalarda attığı goller dikkat çekiyor. 3 galibiyeti, bir beraberliği var. Fenerbahçe ile berabere kalmıştı uzatmalarda attığı golle. Sivasspor, Trabzonspor ve Konyaspor'u da uzatmalarda attığı gollerle mağlup etti. Bu da dikkat çekici. Şunu da söyleyelim. Galatasaray 19 puanla evinde birinci takım. Ama evinde birincinin arkasında, yani Galatasaray'ın arkasında kim var derseniz Göztepe takımı var. Yani evinde kral bir göz gözden bahsediyoruz. 6 maç oynamış, 5 galibiyet, 1 beraberliği var evinde. Bir anlamda işte o taraftarla gelen Takımlara kabus oluşturuyor. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Şimdi şöyle söyleyelim, bir iki tane haber yine toplayalım. Gaziantep ve Konya maçlarında cezalı olan Anthony Dennis'in Beşiktaş maçında sahada olacağını söyleyelim. İki maçlık cezası tamamlanmış olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Ve tabii şunu da söyleyelim. Golcü Romulo Cardoso'nun dönüşü de gerçekten yani bir anlamda hayat öpücüğü oldu. 9 maçta 5 golü var ama bundan daha önemlisi Romulo attığı anda Göztepe kaybetmiyor. Bu çok değerli bir istatistik, öyle söyleyebiliriz. Bu arada tabii Göztepe'nin yaptığı bir uygulama var ki ben örneğine belki Avrupa'da vardır ama Türkiye'de pek rastlamadım. Diyor ki Göztepe uygulaması şöyle ki duran top ve taçtan atılan gollere bunu atanlara prim veriyor, özel prim. Belki bundan daha önemlisi, bu çok biraz karmaşık olabilir ama kalesini gole kapatan kaleciye ki Mateusz Lis 3 maç gol yemedi, özel bir prim veriyor gol yemedikleri maç için. Yani bir ekstra bir motivasyon oluşturuyor ve duran top içinde özel hocası olan bir takımdan bahsediyoruz. Bu da gerçekten çok değerli bir durum. Şimdi de en başta söylemiştim, dedim ki yani seyirci açısından baktığımızda çok önemli bir takım Göztepe. Onu özellikle vurgulayalım. Zaten geçen hafta yoğun maç trafiği nedeniyle maça gidemedim ama ondan önceki Trabzonspor, içerideki Trabzonspor maçında oradaydık. Galatasaray Samsunspor bu sezon, ya daha doğrusu bu hafta, yanlış söyledim, sezon değil, bu hafta en çok seyirci toplayan maç olmuş. Kaç seyirci toplamış? 46.940 seyirci istemiş. Yani zaten liderle ikincinin maçı. Üstelik Galatasaray'ın da çok Avrupa'da da mükemmel bir performansı var. Onun ardından en fazla seyirci toplayan maç hangi maç derseniz o da Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin Sivasspor'la oynadığı karşılaşmayı da 34.688 izleyici tribünde takip etmiş ve 3. sırada Göztepe Konyaspor maçı var. Tam 16.923 biletli seyirci karşılaşmayı izlemiş. Aslında bu şu manaya da geliyor. Anadolu'nun lideri Göztepe anlamına geliyor. Yani İstanbul'un büyüklerinin dışındaki maçlar. Hemen şunu da söyleyelim, belki merak edebilirsiniz Trabzonspor ne oldu diye. Trabzonspor deplasmandaydı, onu söylememiz lazım. Dolayısıyla biliyorsunuz deplasmanlarda belli bir sayı planlanıyor. Buna rağmen ama statta 7618 taraftar var. Yani Rize-Trabzon maçını 7618 kişi izlemiş.
Göztepe Konya maçını 16.923 taraftar izlemiş, seyirci izlemiş. Bu da çok önemli bir veri. Ligde 6. sırada 11 maçta 18 puanı var. Biliyorsunuz sezon başında çıta Avrupa olarak konmuştu. Hedefin Avrupa olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bugün taraflı tarafsız hemen hemen <coughs> tüm spor severler, yorumcular, spor yorumcuları aynı cümleyi kullanıyorlar. Yani Göztepe'nin bu ligdeki ilk 6-7 takım arasında ciddi manada iş yapan bir takım olduğunu herkes söylüyor. Bunu zaten inkar etmek mümkün değil. Şimdi tabii çok önemli bir sınav için milli aradan sonra İstanbul'a gidecek. Beşiktaş'la mücadele edecek. Beşiktaş Göztepe maçı 24 Kasım saat 19'da oynanacak Tüpraş Stadında. Bakalım Tüpraş Stadına çıkacak olan Göztepe aynı performansı orada da sergileyebilecek mi? Tabii şunu da söylememiz lazım. Çok sakat vesaire gibi noktalarında olmadığını söyleyelim. Ve tabii bir başka önemli nokta daha var. 3-4-1-2 gibi üçlü savunma oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Gerçekten de bunu oturttu Stoilov. O oturttuğu sistemden de verim alıyor. İçeride daha yüksek verim alıyor. Dışarıda biraz sıkıntı oluyor. Ama Gaziantep maçında belki Romulo olsaydı daha farklı şeyler konuşabilirdik. Sonuç itibariyle orada kaçan bir iki tane gol var maç 1-0 iken onlar gol olsa farklı şeyler konuşabilirdik diyelim ve transferle ilgili bir iki tane notumuz var. Onları söyleyelim. Göztepe'nin 3 oyuncusunun talibi var. Bu kadar iyi performans sergileyen bir takımın taliplerinin olması da, oyuncularının taliplerinin olması da gayet doğal. Şimdi hemen şöyle söyleyelim. 21 yaşındaki Taha Altıkardeş için Mainz ve Union Berlin sezon başından beri olduğu gibi yine transfer için mücadele ediyorlar. Ne zamana kadar? Tabii kış transfer döneminde almak istiyorlar. 20 yaşındaki Anthony Dennis Norwich tarafından takip ediliyor. Championship takımı Norwich City. Onu da söyleyebiliriz. Bu da gerçekten de önemli bir gelişme. Anthony Dennis o da dönüyor zaten. Anthony Dennis de hemen notlarımda vardı. Onun dönmesi de çok çok önemli bir avantaj olacak diye düşünüyoruz. Zaten söylemiştim. 2 maçlık cezasını tamamladı. Beşiktaş maçında sahada olacak. O orta alanda Isaac'le beraber iyi işler yapan oyunculardan bir tanesi. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Sonuç itibariyle şuraya geliyoruz. Nereye geliyoruz? Bir transfer daha var. Kadro dışı kalan Yalçın Kayan da Antalyaspor'la anlaştı ve Antalyaspor'a Devre arasında gitmesini bekliyoruz. Bu haberi de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, genel anlamda size Göztepe'nin son 24 saatine yansıyan haberleri paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.